Biz karşımıza çıkan şeyin bizim gözümüzde iyi veya kötü olduğu şeklinde bir değerlendirme yapmayız. Eşim iyi midir, kötü müdür yok. Eşim midir, değil midir var. Eşimse kesinlikle imtihanımdır. Bana dert çektiriyorsa da imtihanımdır. Bana mutluluk veriyorsa da imtihanımdır. Birini sabır diye bir dosyada izliyor Allah, öbürünü şükür diye bir dosyada izliyor. Beni Rabbim zengin yapsa, emrimde hizmetçilerim olsa, paramı koyacak yer bulamasam, bu bir imtihandır. Günlük ekmeğimi de bulamasam, o da bir imtihandır. Birini şükür diye bir dosyadan takip ediyor Allah, öbürünü de sabır diye bir dosyadan takip ediyor. Akrabalarımla ilişkim çok iyi. Nerede akrabalarım beni görse kucaklıyorlar, özlüyorlar. Bu bir imtihandır. Dayılarımın, halalarımın, teyzelerimin, yeğenlerimin bu ilgisini nereye doğru götürdüğümün sorulacağı bir şükür dosyasında duruyor bunlar. Her akrabam benim için bir tezgah kurup beni bir köşeden sıkıştırmaya çalışıyor. Param pulum varken hepsi abi abi diyorlardı. Bizim işler iyi gitmeyince çok yoğunuz abi, bu yaz gelemeyeceğiz deyip benden uzaklaşmaya başladılar. Bu da sabır dosyasında bekleyen bir imtihandır.